Çok güzel bir panel oldu. E, iklim konuştuk, iklim krizi konuştuk, dayanıklılık konuştuk, arkasından işbirlikleri konuştuk. E, bizler gibi gıda ve içecek şirketleri için sürdürülebilirlik esasen gıda sistemlerinin sürdürülebilirliği anlamına geliyor. Yani uçtan uca bütün işlerimizin yeniden değerlendirilmesi, yeniden tasarlanması ve her şeyin sürdürülebilirlik bakış açısıyla değerlendirilmesi anlamına geliyor. E, biz de PepsiCo olarak sürdürülebilirlik vizyonumuzu üç ana başlık altında ele alıyoruz. Çünkü bizce sürdürülebilirlik bir gıda şirketi, gıda ve içecek şirketi için tarladan sofraya kadar giden bütün yolculuğu içine alan bir sistem. E, pozitif tarım, pozitif değer zinciri, pozitif seçeneklerden oluşan bir e, vizyonumuz var bizim. Tarımı konuştuk. E, bütün konuşmacılar da, bütün panelistler de aslında tarım sektöründen gelen, bir tanesi lojistik sektöründen gelen bir konuşmacıydı. Birbirimizin iyi örneklerini, uygulamalarını paylaştık ve e, sonucunda ben e, çok şey öğrendim. Hem bu ortamda olmaktan, bu fuarda olmaktan, çünkü aslında esas mesele bizim bu ortamlarda iyi uygulamalarımızı paylaşıyor olmaktan öte yeni tanışıklıklar yapmak, World Food gibi bir ortamda yeni inovatif çözümler elde etmek, onları öğrenmek ve sürdürülebilir bir gıda sistemi oluşturulmasında nasıl daha iyi işbirliği yapabiliriz, nasıl hepimiz elimizi taşın altına koyabiliriz, bunları gördük, öğrendik. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. E, ve son olarak World Food'un sektördeki önemi hakkında kısaca görüşlerinizi paylaşabilir misiniz?
Ee, tabii az önce e, bahsedildi, e, bin beş yüz tane firma burada temsil edildiği bilgisini aldım. E, gıda ve içecek sektörü esasen karbon salınımının yüzde yirmi altısından sorumlu. Bu sebeple bu paydaşları bir araya getirmek, yeni çözümleri, yeni inovatif e, çözümlere sahip olmak, öğrenmek hepimiz için çok kritik. E, dediğim gibi çok bilgilendirici, işbirliği yapılacak ortam. Ee, birçok stand gördüm burada, birçok yeni firma da tanımış oldum. Dolayısıyla böyle bir ortama vesile olduğu için WorldFood İstanbul organizasyonuna çok teşekkür ediyorum.